Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bayağıdır video çekmiyordum. Umarım iyisinizdir. Çünkü hem çalışıyorum hem Reels çekmeye çalışıyorum Instagram'a hem de YouTube videolarını çekmeye çalışıyorum. O yüzden bayağı uzun bir süredir YouTube'a video yükleyemedim. Aslında çektiğim videolar var ama editleyemediğim için koyamadım. Bugün de boş günüm olduğu için güzel bir video çekmek istedim size. Yine günlük bir makyaj yapacağız. Ama bu sefer doğal tonlarda olmayacak. Yani e, gözümü biraz renkli yapmak istiyorum. Instagram'da da geçen hafta paylaşmıştım o makyajımı. Paylaştığımda da birkaç tane yorum aldım. Keşke bu makyajını çekseydin, işte videosu gelecek mi diye. O yüzden ben de ilk fırsatta bu makyajı çekmek istedim. Hadi başlayalım. Evet, bir tık daha kameraya yakınlaştım. Gördüğünüz gibi her şey daha net görünsün diye. Ben videoya başlamadan önce cildimi nemlendirmiştim güzelce. Şimdi tabii ki yine en sevdiğim B B kremden başlıyorum. Günlük hayatımda zaten Pure Beauty'nin B B kremini kullandığımı söylemiştim. Yani diğer B B kremimle dönüşümlü olarak kullanıyorum. Şimdi bunu şöyle yanaklarıma sıkıyorum. Nascita'nın üç D fırçasıyla cildime güzelce yayıyorum. B B kremi cildime şöyle güzelce yedirdim gördüğünüz gibi. Yani kapatıcılığı güzel bir ürün. Orta kapatıcılıkta. Ben çok seviyorum. Yani her şeyi böyle full kapatmasa da yani bir B B kreme göre çok yeterli bir kapatıcılık sağladığını düşünüyorum. Hemen göz altlarımı kapatacağım şimdi. Beaulis'in Closet kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki yüz otuz iki numarası. Şöyle göstereyim. Ben böyle inanılmaz e, cilt rengimden çok açık kapatıcılar kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Hatta Maybelline'in kapatıcısı var. Biraz sarı alt tonlu. Onu kullanmayı çok daha fazla seviyorum. Çünkü zaten göz altlarım mor. Bu yüzden de e, daha beyaz kapatıcı kullanmak göz altınızı olduğundan daha mor gösterebilir. O yüzden de bu şekilde cilt tonuma yakın renkler tercih ediyorum. Yani bir tık açığı diyebilirim. Şöyle güzelce yayıyoruz.
Şimdi yüzümdeki krem ürünleri şöyle bir pudrayla, yani pudrayı da başka pudra kullanmadığım için, sürekli aynı pudrayı kullandığım için işe giderken falan düşünün, buraya gelmeden önce almıştım. Şöyle her yere geçtik. Kaşlardan devam edeceğim. Ee, bu makyajımda ben Beaulis'in yine kaş pomadını kullanacağım. Yani hep kalem kullandığım için biraz değişiklik olsun istedim açıkçası. Başka hiçbir nedeni yok. Aslında kalem çok daha pratik geliyor bana. Daha önce de söylemiştim bunu. Aynamın izleri. Çok iyi değil mi sizce de? Bakar mısınız? Ya ben kaş boyamayı çok seviyorum. Yani elimde olsa biraz daha doğal duracağını bilsem gidip yaptıracağım kaşlarımı. Gerçekten yani böyle çizgi çizgi microblading mi deniyor? Ee, bu yöntemle böyle boyatacağım yani. Çünkü her sabah kaş yapmak benim için gerçekten işkence gibi bir şey. Ama yüzümüzün çerçevesini gerçekten kaşlar oluşturuyor ve inanılmaz fark ediyor yani yüzde. Ben çok seviyorum. Benim kullandığım e, açık rengi, bir de koyusu vardı sanırım. Benimki sarışın ve kumrallar için olanı. Kaşlarınızı doldururken şuna dikkat edin. Bu şekilde yukarı doğru kaşlarınızın gittiği yöne, çıktığı yöne diyeyim. Böyle küçük dokunuşlar yapın. Görüyorsunuz. Çok abartıya gerek yok. Gayet güzel duruyor. Evet, kaşlarımız hazır. Bu şekilde doldurdum. Şimdi asıl makyajımızın yıldızına geçiyoruz. Şu far paleti. Bunun markası anylady. Yani öyle çok bilindik bir marka değil. Ee, ben bunu Trendyol'dan aldım. Birçok kişi de görüp almıştım. Ve gayet de memnunum. Renkli farları buradan kullanacağım. Ancak şöyle bir dipnot. Bundaki görüyorsunuz renkli mat farlar e, inanılmaz pigmentli değil. Yani üzerinden birçok kez geçmem gerekiyor ki böyle güzel bir sonuç elde edeyim. O yüzden alacaksanız mat farlar için almayabilirsiniz yani. Ama şu gördüğünüz ışıltılı farlar, şu olsun, şu, şunlar, böyle farklı makyajları seviyorsanız çok işinize yarayacaktır diye düşünüyorum ki e, farklı markalarda çok daha yüksek ücreti ve hani tek farın ücreti çok daha yüksek. O yüzden ben bu paleti sevdim. Kullanışlı buldum. Şimdi bununla bir makyaj yapalım. Öncelikle bu mavi mat farı fırçama şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde iç köşelere uyguluyorum. Yani böyle çok özenerek yaptığım bir makyaj değildi açıkçası ama ben de çok sevdim.
Bu arada görüyorsunuz arkadaşlar, bu kapatıcı çizgilere dolma yapabiliyor. O yüzden sabitlemeniz şart arkadaşlar. Bu Beaulis'in kapatıcısını bir pudrayla ya da bir krem rengi bir farla sabitleyebilirsiniz. Şimdi iç köşeleri hallettik. Sıra dış köşelerde. Ona da şöyle bir far uygulayacağım. Ya çok tatlı bir mor değil mi? Mor pembe. Bu kadarı benim için yeterli. Şimdi diğerine de aynısını uygulayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi diğer tarafa da uyguladım. Şimdi altına da bunun bir tık daha koyusu olan şöyle bir, gösteremiyorum. Şöyle bir morumuz var. Onu uygulayacağım. Aynı fırçayı alıyorum farımı. Şöyle köşelerine uyguluyorum. Ve hazır. Aslında çok minimal bir makyaj. Yani aslında hiçbir şey yok makyajda. Ee, günlük hayatta herkesin çok çok tercih edebileceği bir makyaj tarzı değil, farkındayım. Olsun, ben yine de böyle e, günlük hayatta değişik bir tarz arayanlar, böyle farklılık arayanlar için böyle bir makyaj yapmak istedim. Evet, makyajımız daha bitmedi. Şöyle şurada ışıltılı bir mavi var, görüyorsunuz. Onu alıyorum fırçama. Bunu göz pınarlarımı bu şekilde sürüyorum. Aydınlatıcı niyetine. Çok iyi olmadı mı? Bilmiyorum, belki olmamıştır ama çok güzel parlamadı mı sizce de? Tamamdır. Son olarak da eyeliner çekmeyeceğim gözüme. Eyeliner yerine şöyle siyah far alıp e, kirpik diplerime geçeceğim. Gözüm sulandı. Aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle köşesine küçücük bir kuyruk yapıyorum. Ve hazır. Bu arada hava bulutluydu diye e, küçük bir ring light'ım vardı. Onu açtım. Ara ara güneş çıkıyor. Ara ara yine bulutlanıyor. Yani Bulgaristan'ın havası hiç belli olmuyor ne olacağı. Şöyle kirpiklerime rimel uyguluyorum. Rimelimi iki kat uyguladım. Bu ikinci kat oluyor. Yani ikinci katta verdiği dolgunluğu ben çok seviyorum. O yüzden hangi rimeli kullandım onu da söyleyeyim. Yine Beaulis'in rimelini kullandım. Define It bendeki sarı olanı. Bu arada ben Beaulis makyajımda da bu maskarayı kullandım. Ve şöyle bir yorum gelene kadar bunu fark etmedim. Maskara hakkında hiç yorum yapmamışım.
Onu fark etmemiştim videoyu çekerken. Çünkü o dönemler sürekli bunu kullanıyordum ve e, sürekli böyle Instagram'da olsun hani her yerde çok övüyordum bunu. Hani herhalde orada bir geçiştirmişim ya da editlerken kesmişim, unutmuşum, bilmiyorum. Ama şimdi bu videoyla yorumumu yapayım. E, bence fiyatına göre on beş lira falandı indirimde. Gayet güzel ve dolgunluk veren bir maskara. Ben gayet memnunum bu maskaradan. Hani çok e, çabuk kuruyan bir maskara da değil. Göz makyajını tamamladık. Şimdi yüz makyajına geçiyorum. Ben kontür kullanmayacağım ya da bronzer kullanmayacağım. Zaten eskisi gibi e, çok fazla kullanmıyorum. Yani bir ara çok modaydı. Evet, o zaman hepimiz bayağı kontür yapalım işte burnumuza. Ama şu anda ben daha doğal makyajları daha çok seviyorum. O yüzden hemen şöyle bunu da hemen bakıyorum. Golden Rose'un şöyle bir pembiş allığı var Nude Look serisinden. Bunu fırçama alıyorum. Çok tatlış bir pembe. Bu makyaja da çok yakışacak demiştim. Şey gibi oldu bu yalnız. Allığı abartınca ben. Gerçekten çok abarttım galiba. Hmm, ama çok güzel. Allığı çok seviyorum. Yüzüme renk geliyor. Hemen highlighter'ımı da uygulamak istiyorum. Bobbi Brown'un şöyle göstereyim. Pink Glow isimli highlighter'ı. Bu da pembiş tonlarda olduğu için bunu uygulayacağım bugün. Çok güzel. Pıt pıt pıt. Her yerime sürdüm vallahi. Ve son olarak dudaklara geçiyoruz. Ben şu ikiliyi kullanmıştım. Ee, Beaulis'in dudak kalemi hangi rengi? Hemen söylüyorum. yüz yedi Honey rengi ve Balm'ın lip glosslarından, numarası nerede yazıyor bunun? İnanın ki ismini okuyamadım. Şöyle göstereyim. Şöyle tatlı bir pembe, içinde simler var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu tek başına bile çok yeterli ve çok güzel bir dudak kalemi değil mi? Beaulis'in Honey rengi dudak kalemi. Alın arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani şöyle bile bırakabilirim bu makyajı ama bırakıyor muyum? Hayır. Hayır, bırakmıyoruz.
Bu lip gloss'la alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle bana ilk geldiğinde bu lip gloss şöyle açtım ve yani çok az ürün geliyor. Neden öyle? Sanki böyle kullanılmış ve hani böyle içinde çok az kalmış da onu sürüyormuşum gibi bir his uyandırdı bende. Ama belki de öyle değildir. Belki de çıkarken sadece ucunda kalıyordur. Bilmiyorum. Ama e, şeye, neye? Fırçaya, fırçaya az ürün geliyor ama e, verdiği efekt çok güzel. Dudakları gerçekten güzel dolgunlaştırdığını düşünüyorum ve güzel gösterdiğini düşünüyorum. Bunu da severek kullanıyorum. Ve arkadaşlar benim makyajımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir makyajı ve kendiniz de günlük hayatta kullanabilirsiniz. Kullandığım ürünler hakkında da böyle kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. O zaman videomu beğendiyseniz, makyajımı beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. YouTube'a yeni videolarla geleceğim. E, çünkü büyük bir ring light aldım. Arka plan ayarlamaya çalışıyorum. Odamı boyamayı düşünüyorum. Hatta bu aşamaları da YouTube'da video olarak sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Böyle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.